Mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çocuklarınızın doğum günlerinde yapabileceğiniz muhteşem bir pasta tarifiyle geldim. Bu tariften sonra doğum günü pastalarınızı kendiniz yapabilirsiniz. Yani hazır almaya son verebiliriz. Görenler hazır zannetti ama kendimiz yaptık. Hadi buyurun hemen yapım aşamalarına geçelim. Pandispanyamız için malzemelerimizin oda sıcaklığında beklemiş olması lazım. Hemen karıştırma kabımıza 5 tane yumurta, üzerine 1,5 su bardağına yakın şeker ekleyelim. Kullandığım bardaklar klasik 200 milimlik bardaklar. Hemen üzerine bir paket vanilya ekleyip ve daha sonra çırpmaya başlayalım. Yumurta ve şekeri böyle 1-2 dakika çırptıktan sonra üzerine yarım çay bardağı sıcak suyumuzu azar azar ekleyelim. Bu arada hemen kuru malzemelerimizi elemeye geçebiliriz. Burası da oldukça önemli. 1 su bardağı artı 1 yemek kaşığı un, yarım su bardağı nişasta, 2 yemek kaşığı kakao ve 1 paket kabartma tozunu eleyelim. Kullanacağınız yumurtanın büyüklüğüne göre 1 yemek kaşığı unu ekleyip veya eklemeyebilirsiniz. Zaten sonunda size kıvamını göstereceğim. Evet, yumurta ve şeker bakın böyle mayonez kıvamına gelinceye kadar çırptık ve bu aşamadan sonra kuru malzemelerimizi böyle 4-5 seferde tekrar eleyerek ekleyelim. Burası oldukça önemli. Yani böyle direkt kuru malzemelerimizi eklemeyelim. Bu aşamaları oldukça hızlandırarak geçeceğim ama mutlaka buna dikkat edelim. Bir de katlama usulü karıştıralım. Yani alttan üste doğru katlayalım ki pandispanya hamurumuz sönmesin. Pandispanya hamurumuz hazır. Oldukça güzel oldu. Bu aşamadan sonra hemen çemberimizin etrafını bu şekilde pişirme kağıdıyla saralım. Şimdi kek harcımı dökeceğim ama aklıma ne geldi biliyor musunuz? Taşınma sırasında çemberim biraz zarar görmüştü. Hafif bir yamukluk vardı. İnşallah sorun olmaz. Bir iki sefer tezgaha sert vurarak önceden ısıtılmış 170 derecelik fansız fırında pişmeye gönderelim. Fırından fırına pişme süresi değişiklik gösterebilir. İlk yarım saat fırınımızı kesinlikle açmayalım. Yaklaşık 45-50 dakikanın sonunda pandispanyamız çok güzel pişti ama korktuğumda başıma geldi. Hiç sorun değil. Hemen pandispanyamızı böyle sıcağı sıcağına bir telin üzerine ters çevirelim. Pandispanyamız soğurken kremamızı yapmaya geçebiliriz. Bunun için tenceremize 1 çay bardağı un, yarım çay bardağı nişasta, 1 çay bardağı şeker ekleyip önce kuru malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Ve daha sonra 1 paket kakao ekleyelim.
Kuru malzemelerimizi karıştırdıktan sonra üzerine 3 su bardağı sütümüzü ekleyelim. Bu krema tarifi inanılmaz güzel. Bütün pastalarınızda kullanabilirsiniz. Son olarak bir tane yumurta sarısını ilave edelim. Geriye kalan sütümüzü ekleyip ve iyice kaynayıncaya kadar sürekli karıştırarak pişirelim. Kremamız gayet güzel pişti, iyice yoğunlaştı. Bu aşamadan sonra ocağımızı kapatıp üzerine bir çay bardağı damla çikolata, bir yemek kaşığı da tereyağı ekleyip ve karıştıralım. Kremamızın daha çabuk soğuması için hemen başka bir kaba aldım. Üzerinin kabuk bağlamaması için buzdolabı poşetiyle veya streçle kapatıp bekletelim. Diğer taraftan hemen pandispanyamızı kontrol etmeye geçebiliriz. İyice soğudu. Buna çok dikkat edelim. Soğutmadan kesinlikle çıkarmaya çalışmayalım. Evet, gayet güzel kabardı. Bu arada 22 santimlik kalıp kullandım. Sizler daha yüksek olmasını isterseniz 18 veya 20 santimlik kalıplarda da yapabilirsiniz. Panspanyanızın daha iyi dilimlenmesi için mutlaka bir gece böyle streçle sarıp buzdolabında bekletin. Kremamı da bir gece beklettim ve sonraki gün diğer pasta birleştirmesine geçebiliriz. Şöyle pandispanyamı biraz daha yakından göstermek istedim. Gerçekten çok güzel oldu. Bakın üzerine buzdolabı poşetiyle kapattığımız için hiç kabuk bağlamadı. Hemen üzerine bir poşet şanti ekleyip mikserimizde böyle köpük köpük oluncaya kadar çırpalım. Pandispanyamızın üzerinden böyle ince bir tabaka alalım ki eşitlensin. Ve daha sonra hazırlamış olduğumuz pandispanyamızı 3 parçaya bölelim. Kenardan akmamış olsaydı biraz daha yüksek olacaktı ama buna rağmen bence çok çok iyi. Çünkü 22 santimlik kalıp ve 5 yumurta kullandık. Evet, pandispanyamızı 3 eşit parçaya böldük. Bir gece bekletirseniz böyle bölmesi inanılmaz kolay oluyor. Mutlaka bekleterek yapmanızı tavsiye ederim. Hemen kremayı da sizlere göstereyim. Bununla istediğiniz pasta çeşidini ve sütlü tatlılarda da kullanabilirsiniz. Dönen bir pasta standı kullanırsanız işinizi çok kolaylaştıracaktır. Pasta tabanının kaymaması için altına hemen bir parça kaydırmaz koydum. Kremanın pasta tabanını batırmaması için şöyle yağlı kağıtlardan ince ince kesip kenarlara gelecek şekilde bırakalım. Ve pastamızın kaymaması için de tam orta kısmına gelecek şekilde kremamızdan biraz sıkalım. Pandispanyamızın üst kısmını en alta gelecek şekilde hemen yerleştirelim. Daha sonra sütle ıslayalım. Tabii oldukça yumuşak güzel bir pandispanya olmuştu ama böyle birkaç damla da serpiştirmenizi tavsiye ederim. Daha sonra hazırlamış olduğumuz kremamızdan sıkalım.
Arası için 2 tane muzu küp küp doğrayıp pastamızın ortasına gelecek şekilde yerleştirelim ve daha sonra muzların kaymaması için üzerine biraz krema sıkıp ve daha sonra spatulamızla düzleştirelim. Pastamı bugün muzlu ve fıstıklı yapacağım. Sizler dilediğiniz malzemeleri kullanarak yapabilirsiniz. İstediğiniz meyveler veya çikolatalarla hazırlayabilirsiniz. Evet, hemen ikinci katımızı yerleştirelim. İkinci katımızı yerleştirdik. Tekrar böyle sütle ıslatalım. İsterseniz meyve şurubu kullanabilirsiniz. Tekrar kremamızı sıkalım. Böyle kenar kısımlardan başlarsanız çok daha iyi olacak. Evet, bu krema o kadar güzel ki söylemiş olduğum gibi diğer pastalarınızda da kullanabilirsiniz. Şimdi bu kata böyle bolca fıstık serpiştireceğim. Fıstıkların 3. kata yapışması için bu sefer de üst kata krema sürüp üzerine oturttum. Sizler dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Evet, geriye kalan kremamıza pastamızı güzelce sıvayalım. Her tarafının eşit olması için hemen krema torbasıyla üstüne kenarlarına sıkalım ve spatulamızla düzleştirelim. Tabii bu aşamaları olabildiğince hızlandırdım ki izlerken sıkılmayın. Görmüş olduğunuz bu kenar spatulası da çok işimi kolaylaştırıyor. Kullanmanızı tavsiye ederim. Pastamızı kremayla güzelce sıvadıktan sonra bu aşamadan sonra hemen dondurucuya kaldırıp böyle bir 15-20 dakika bekletelim. Üzeri için 1 çay bardağı soğuk süt ve 1 poşet krem şantimizi hemen karıştırma kabımıza alalım. İster sade, genelde kakaolu krem şanti bulmak biraz daha zor oluyor. Bunun için üzerine 1 yemek kaşığı kakao ekleyip ve kakaolu krem şanti hazırlayalım. Kakaolu krem şantinizin daha yoğun olmasını isterseniz biraz daha kakao ilavesi yapabilirsiniz. Krem şantimiz hazır. Bir 15-20 dakika sonra pastamızı çıkarıp ve her tarafını güzelce krem şanti ile kaplayalım. Sıkma poşeti kullanırsanız işinizi çok kolaylaştıracak, tavsiye ederim. Pastamızın pürüzsüz ve daha kolay kaplanması için mutlaka dondurucuda bekletin. İnanılmaz güzel oluyor. Böyle hazır pastalar gibi oluyor gerçekten. Şimdi spatula ile böyle üstünü yanlarına güzelce düzleştirip ve sonrasında dondurucuya kaldırıp bir 5-10 dakika bekletelim. Bakar mısınız? İnanılmaz güzel oldu. Kenar süslemesi için bir fincan çikolatayı benmari usulü eritip ve şöyle kenarlardan akıtalım. Ben pastamı biraz fazla dondurucuda beklettiğim için dökmemle hemen donması bir oldu.
Ve daha sonra işlemler bittikten sonra hemen yağlı kağıdı çıkaralım. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi pasta tabanımız batmamış oldu. Üzerini dilediğiniz malzemelerle süsleyebilirsiniz. Eymen bugün böyle bol çikolatalı bir pasta istedi. Ben de onun için böyle bol çikolatalı çikolata çeşitleriyle süsledim. Böyle bir pastayı dışarıda almak gerçekten çok çok maliyetli ama siz bunu böyle kendi ellerinizle istediğiniz malzemelerle oldukça uygun fiyata denk getirebilirsiniz. Evet, Eymen'in hayalindeki pastayı hazırladım. Videomu buraya kadar izlediyseniz yorumlarınızı gerçekten sabırsızlıkla bekliyorum. Elimden geldiğince bütün püf noktaları, detayları sizlerle paylaştım. İlk defa pasta yapacak olan biri bile bu detaylarla kolaylıkla yapabilir. Hemen iyi ki doğdun yazımızı da asalım ve pastamız hazır. Pastamız hazır. Hemen masamıza alabiliriz. Sizlere de fikir olması için masamın son haline bu şekilde kısa da olsa göstermek istedim. Kendi aramızda kutladığımız bir doğum günü oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videonun sonunda sizlere bir sürprizim var. Eymen'in 9 yaş pastasını birlikte yaptık. Bu pasta Eymen'in hayaliydi. Eymen'cim, beğendin mi?
Çok beğendim.
Teşekkür ederim. Beğenmene çok sevindim. Rabbim sana hayırlı, bereketli, güzel yaşlar nasip etsin güzel oğlum.
İnşallah.
İnşallah canım.